Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Cates Elektriği inceleyeceğiz. Cates'te son durum ne? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında Cates'te halka arz sonrası 7 Aralık'ta işlem görmeye başlamış. 4-5 tavan serisinin ardından 92 seviyesinde oluşan satışlarla fiyat geriliyor. Burada görüyorsun çok sert bir şekilde fiyat geri geliyor. Hatta halka arzında çok altın iniyor. 39.48-39.40 bölgesine bir destek bulmasının ardından fiyat tekrardan düşüş yaptığı nokta, yani en son zirvesine yükseliyor. Ancak bu sefer yine geçemiyor. Buradan tekrardan oluşan satışlarla Şubat ayıyla birlikte net bir düşüş hareketi başladı. 92'den 50-95 seviyelerine bir yolculuk devamında bu trendi kırıyor. Her ne kadar trendi kırsa da arkadaşlar yukarı yönlü bir hareket oluşturamıyor ve fiyat 50 ile 61 arasında yatay bir bantta kalıyor. Bugün de %3'e yakın pozitif bir fiyatlamayla 56.40-56.20 seviyelerinde işlem görüyor arkadaşlar. Burada görüntü genel olarak pozitif olursa da kısa vadede fiyat 61'in üstüne kalmadığı sürece kalıcı yükselişler beklememek gerekiyor arkadaşlar. O yüzden isteyen arkadaşlar, şirketi beğenen arkadaşlar bu bölgelerden orta ve uzun vade içinde alım gerçekleştirebilir. Kısa vadeci arkadaşlar da özellikle 56-55 seviyesine doğru geri çekilmeler görürse buralardan alıp 61'in geçilmesiyle 73-74 bölgesinden satabilirler. Burada kritik eşik 61, yani buradaki oluşturduğu yatay banttan kurtulması gerekiyor. Bu yatay banttan kurtulabilirse yükseliş hareketlerin devamını görebiliriz. O da bizi ilk etapta 73-74 bölgesine götürür arkadaşlar. 74'ün üstünde kalamazsa tekrardan satışlarla gerilemesi mümkün. Yani bir nevi yeniden bir düzeltme hareketi sonrası toparlanma yaşayabilir. O yüzden kısaca arkadaşlar buradan alım yapıp 61'in üstünde 73-74 bölgesinden satış yapmaları iyi olacaktır. Orta ve uzun vade şirketi beğenip alacak arkadaşlar ise 74'ün üstündeki fiyatlamalarda beklemeli. 92'nin geçilip geçilmediğini kontrol etmeli. Çünkü buradan 2 kere red yemiş. Yani bu direnç önemli. Bu direnç geçilmezse zaten yeni bir zirve oluşmayacaktır. Yeni zirvenin oluşmamasıyla birlikte buradan oluşan satışlarla fiyat tekrardan bir düşüş hareketi içine girebilir. Orta vadeci arkadaşlar şöyle de göstereyim hemen. Zaten buradan yapacağınız alımla birlikte 92 seviyesine gitmesi durumunda da %65'in üstünde de bir getiri elde etmiş olacaksınız. 92 aşılırsa arkadaşlar 100-125 seviyesi uzun vadede hedef fiyat olarak Cates tarafında takip edilebilir arkadaşlar. Hemen kısa bir özet geçeyim. Net bir düşüş kanalımız varmış. Kırılmış arkadaşlar. Dışında hatta birkaç gün haftalık kapanışlar bile gelmiş. Ancak fiyat yatayda kalmış. Buradaki 61 direncin şurada görüyorsunuz 3 kere denenmiş. Geçememiş. Geçememesiyle birlikte satışlarla gerilemiş. Yani bir trend oluşturmamış. Fiyat düşüş trendi kırması birlikte yatayda kalmış. Bir yönsüzlük hakim. Bu yönsüzlüğün bitmesi için kesinlikle 61 üstünde fiyatlama ihtiyacı var.
Dediğim gibi bu seviyelerden maliyetten arkadaşlar 61 geçirse bekleyip 73-74 bölgesine satabilir. Burası kontrol noktası. Buranın üstünde kalırsa trend devam eder. Kalamazsa fiyat satışlarla geri gelecektir. 74'ün üstünde kalması durumunda da tekrardan orta vadede 92 seviyesi, 92 seviyesini geçebilirse de yeni bir zirve arayışı da burada trend çizgisinin tepe noktasına gelen 120-125 bandı da CATES tarafında uzun vadede arkadaşlar hedef fiyat olarak takip edilebilir. Düşüş olursa arkadaşlar şurada 50 önemli destek noktası, yani buralardan risk almazsanız da 50 seviyesi gelirse buralardan risk alabilirsiniz. Çünkü buradan yapacağınız alımla birlikte tekrardan 60-61 bölgesinden de satışlar yapabilirsiniz arkadaşlar. CATES bu şekilde, cümleten bol kazançlar, hoşçakalın.